Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, New York'ta Filistin konulu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında katılımcılara hitap etti. Bugün çok keskin bir dönüm noktasında olduklarını kaydeden Fidan, izleyecekleri yolun, istedikleri dünyayı ve ulusların etkileşim biçimini belirleyeceğini söyledi. Bakan Fidan, "Çok değer verdiğimiz kurallara dayalı düzenimiz darmadağın olmuş durumda. Bu erozyon her geçen gün geri döndürülemez bir hal alıyor" ifadelerini kullandı. Gazze'deki bu barbarca savaşı Batı Şeria, Lübnan ve ötesine yayılmadan önce durdurmak için aklı selim galip gelebilirdi diyen Fidan, bazı uluslararası aktörlerin kasıtlı olarak hareketsiz kalmaya karar vermeleri ve sonuç alıcı adımlar atmak için hiçbir refleks göstermemelerinin çok şaşırtıcı olduğunu vurguladı. Fidan, "Yapmamız gereken şey çok açık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin itiraz esaslarını belirleyen bir kararı var. Acil ve kalıcı bir ateşkes sağlanmalı. Rehine ve mahkum takası gerçekleşmeli. İsrail Gazze'den çekilmelidir. Hayatta kalmak için ciddi ihtiyaç içinde olan Filistinlilere insani yardım engelsiz bir şekilde ulaştırılmalı" diye konuştu. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun böyle bir anlaşmanın gerçekleşmesini sürekli olarak engellediğinin farkında olduklarını belirten Fidan, Netanyahu kendisine tanınan cezasızlıktan da cesaret alarak başta Güvenlik Konseyi olmak üzere uluslararası toplum İsrail'e durması için gerçek bir baskı uygulayana kadar soykırım eylemlerine devam edecek dedi. Fidan, Güvenlik Konseyi'nin uluslararası barış ve güvenliğin korunmasındaki birincil sorumluluğunun altını çizerek, ne yazık ki konsey şu ana kadar aldığı kararları İsrail'in uygulamasını sağlamakta başarısız olmuştur. Silah ambargosu yok, zorlayıcı tedbirler yok ifadelerini kullandı. İsrail'in sınır tanımayan saldırganlığı ve Lübnan'ın hedefte olması nedeniyle şu anda tehlikeli bir yöne doğru gittiklerini aktaran Fidan, uluslararası hukukun ve uluslararası insancıl hukukun tüm önlemlerinin bir kenara itildiğini, gözlerinin bağlandığını belirtti. Fidan, yoğun bombardımanın sivil ve askeri hedef ayrımı yapılmaksızın hız kesmeden devam ettiğini belirterek Güvenlik Konseyi'ni asli görevini yerine getirmeye, herkesi bu savaşı ve İsrail saldırganlığını durdurmaya çağırdı. İsrail'in güvenliğini yalnızca barışın sağlayabileceğini ve barışın da ancak iki devletli çözümle geleceğini vurgulayan Fidan, Netanyahu ve onun kökten dinci ortaklarının siyasi veya bireysel çıkarları bölgesel istikrarı ve uluslararası düzeni tehlikeye atmamalıdır, dedi. Bakan Fidan, başkenti Doğu Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayalı, bağımsız ve egemen bir Filistin devletiyle iki devletli çözümün önünü açma çağrısı yaparak konuşmasını gelin hep birlikte adil ve kalıcı bir barış için çalışalım, Güvenlik Konseyi'ne çağrımız budur ifadeleriyle sonlandırdı.